Romanya Haber'e hoş geldiniz. Haftanın gündemiyle karşınızdayım. Hemen hızlıca başlayalım. Bugün itibariyle Ortodoks dünyasında oruçlar başladı. 40 gün sürecek oruç 5 Mayıs itibariyle bayramla, Paskalya bayramıyla sona erecek. Paskalya bayramı Hazreti İsa'nın göğe yükseldiğini temsil ediyor. Oruç derseniz bizdeki oruçla aynı anlamlara ve aynı sosyal amaçlara hizmet ediyor. Oruç tutmayan, tutmayabilecek gruplar, 3 grup var mesela. Bundan da bahsedeyim. Hani benzerlikleri anlamanız açısından. İşte 7 yaşından küçük çocuklar oruç tutmazlar. 7-12 yaş arasındaki çocuklardan hastalıkları varsa tutmazlar ya da çocuk olması şart değil. Kronik problemleri olanlar varsa tutmayabilirler. Üçüncü grupta hamile kadınlar ya da emzikli kadınlar da oruç tutmayabilirler. Tabii Ortodoks dünyasında 18 Mart'ta başladı. Bu 14 Şubat idi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Katolik dünyasında başladığı tarih ve 31 Mart itibariyle de Katolik dünyası Easter bayramını, Paskalya bayramını yapmış olacak da bazı tarihlerde bu bayramlar eşleşiyor. Bütün diğer dinlerdeki diğer mezheplerle birlikte Hristiyanlık dünyasındaki mezhepler bazı tarihlerde ortak günde bu Paskalya bayramlarını kutluyorlar. Son olarak 2017 yılında bütün mezhepler, Protestanlar, Katolikler, işte Yunan Ortodoksları, efendim diğer Ortodokslar, bütün Hristiyan mezhepleri 2025 yılında, 2025 yılının 20 Nisan'ında da yine ortak bayram kutlayacaklar. 2010'da kutlamışlardı beraber. 2011'de arkası arkasına 2 yıl kutlamışlardı. Sonra galiba 2017 ve 2020 olsa gerek. Ya da 2014-2017 olabilir. Ama gelecek yıl ortak bir bayram kutlaması olacağını söylemiş, hatırlatmış olayım sizlere. Hemen ikinci gündemimize geçelim. Etrafınızda böyle pembe açan, böyle açık pembe renkli ağaçlar görüyor musunuz? Bükreş'te var bu ağaçlardan çünkü. Hem de 1100 tane var. İşte manolya onlar. O manolyalar açtı geçen hafta başkent Bükreş'te ve yani gerçekten güzel bir çiçek. Önünde durup fotoğraf çektirmeyi hak eden bir ağaç, gerçekten güzel bir bitki ve bundan 1100 tane var biliyor musunuz başkent Bükreş'te ve Harta Magnolilor diye sitesine girerseniz bu manolyaların nerelerde olduğunun haritasını da bir Diana Robu isimli bir aktivist çıkartmış, bunun tek tek böyle noktalarını yazmış. Yani oradan size en yakın yere gidebilirsiniz. En yakın yerdeki manolyaların olduğu yerlere gidebilirsiniz ve oralarda bu ağaçlarla fotoğraf çektirebilirsiniz. Gerçekten hoş. Bükreş pembeye boyandı diyebiliriz tabiri caizse. Bir üçüncü gündemim var. Bu herkesi ilgilendiren, benim de çok alkışladığım bir mevzu, bir başlık. Nedir o? İsrafa Dur yasası onaylandı. Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis imzasıyla yürürlüğe girdi. Ne diyor bu yiyecek israfına dur? Bu israf neyle ilgili? Restoranlarda, marketlerde artık hani şeyler var ya, son kullanma tarihi. Artık son kullanma tarihi bitmiş malzemeler çöpe atılamayacak. Çöpe atanlar yasağı çiğnemiş olacaklar. Çöpe atmak yasaklandı ve bu yasağı çiğneyenlere 10.000 leyden 20.000 ley'e ceza yazılacak. Peki ne olacak? Tabii bu son kullanma tarihi bitmeye yakın ürünler işte o bitmeye yakın günlerden itibaren ve son günde dahil olmak üzere indirimler son günde daha yüksek oranlara çıkartılarak marketlerde tüketiciye daha ucuz fiyatla satılacak. Yani o son kullanma tarihi biten ürün çöpe gitmeyecek de bitmesine yakın bir tarihte gittikçe artan indirimlerle tüketiciye ulaşmış olacak. Bu vesileyle dar gelirli insanlar o indirim etiketlerini kollayarak, takip ederek daha indirimli ürünler alabilecekler. Hem de bu şekilde israf etmemiş olacak ki 2,5 milyon ton yanlış hatırlamıyorsam Bükreş'teki bir yıllık israf, gıda israfı, bu gerçekten çok büyük bir rakama tekabül ediyor. Tabii bu hemen bugünden yarına oturmaz ama ilerleyen zamanlarda bu Batı ülkelerinde var. Bunu Almanya, Hollanda, İngiltere çok güzel uyguluyor. Hemen anında indirime sokuyor. İşte bitim tarihine 2 gün varsa indirime sokuyor. Bitim tarihi günün son saatlerinde yeni bir indirimle belki %80, %90 indirimle sattığı ürünler oluyor. Bu vesileyle hem işte durumu imkanı olmayanlar, onu gerçek fiyattan alamayacak olanlar o indirimli fiyatıyla hem almış oluyorlar hem de o kadar ürün çöpe gitmemiş oluyor. Ben de üzerinde biraz fazlaca durdum ama önemini anlatmak ve sizi de buna teşvik etmek açısından bunu söylemiş oldum. Restoranlar, kantinler ve marketler. Bir başka gündem benzinle alakalı. Benzin fiyatlarında bir hareketlenme var fark ettiyseniz. %2.2 oranında artmış. Çok değil aslında. Hani Türkiye'deki Türk lirasına bakınca, benzin fiyatlarına bakınca ama benzinde böyle bir artış %2.2 ile şu anda başkent Bükreş'te 7 lei 7 kuruş 7 ban ile 7 lei 14 ban arasında değişiyor. Başkent Bükreş'teki benzin fiyatları, pompa çıkış fiyatları ve şeyde ise motorinde ise bir fiyat değişimi gerçekleşmiyor. O da galiba 7,38 yani 7 lei 38 ban şeklindeydi en son bildiğim kadarıyla. Devam edelim gündemlerimize. Bu arada Romanya benzinde 4. sırada Avrupa'da en ucuz benzini tüketen, en ucuz benzinin satıldığı 4. ülke Romanya Avrupa Birliği'nde. 3. Mazotta ise 3. ülke seviyesinde bulunuyor. Bunu da ifade etmiş olalım. Hangi ülkeler var önünde diye bununla ilgili detay bilgileri sitemizin bu videonun altında ve haber sitemizde bulabilirsiniz. Devam edelim. Şimdi işsizler için köyden kente göç biliyorsunuz bir çıkış yoludur. Ki bu şekilde köyler hep boşalır. Bunu Türkiye'de de çok hep görürdük, gözlemlerdik. Romanya'da da benzer bir durum söz konusu. Çünkü iş arayan gençler Küçük köylerden, kasabalardan büyük şehirlere doğru çantalarını toplayıp yol alıyorlar derken köyler boş kalıyor, yalnız kalıyor. İşte mesela Bilidari köyü, Gorj vilayetine bağlı Bilidari köyünde toplam 8 kişi kalmış ve o köydeki o 8 kişi de hayatını kaybettiğinde birkaç yıl sonra belki uzun ömürler dileriz. O köyde haritadan silinmiş olacak. Nitekim Romanya'da her yıl 9 adet köy. Romanya'da her yıl istatistiklere göre 9 adet köy bu şekilde haritadan silinmiş oluyor. Ben de daha önceki yardım dağıtımlarında gönüllü olarak katıldığımda bunu Dobruca'daki Türk Tatar köylerinde görmüştüm böyle. Yani 20 hanelik, işte 18 hanelik köyler görmüştüm ve hepsi tamamı yaşlı, gençlerin tamamı gitmiş. Tabii o yaşlılar yani köyde bir acil durum olduğunda kim kime bakacak? Gençler bir hani koşabilecek bir genç olsa bambaşka derken bu köylerin bu şekilde yani yalnızlaşması bir kader. Bununla ilgili de yapılan hani söylenen sözler var belki siyasi anlamda ama bu konuda icraata dökülen bir şey olmadığını ben hani söyleyebilirim kendi açımdan ve bir gözlemci, sıradan bir gözlemci açısından. Bir de üstelik Romanya'da %45 oranında nüfusun %45'i kırsalda yaşarken ve Romanya topraklarının da %80'i kırsalda bulunurken, %45'in yaşadığı bölgede yer alırken, bölgeyi kapsarken tabii ki o bölgenin boşalmış olması da hani ülkede tarımında çökmesi anlamına da geliyor. Nitekim Türkiye'de de ürünlerin pahalanması, işte şu andaki sıkıntıların da hem pahalılığın hem ithal ürünlerin yüksek fiyatla gelmesinin dar gelirliğine ne anlamlara geldiğini, ne sıkıntıları soktuğunu görüyoruz. Bereket ki Romanya'da henüz şu an böyle bir aşamada değil bu konu ama yani bu topraklara değer verilmediği, bakılmadığı zamanda bunlar üst üste biriktiğinde de sonuç kaçınılmaz, öyle bir sonuç kaçınılmaz gibi duruyor. Bir başka gündemimiz banka dolandırıcılarına dikkat diyorum. Bu kez mail yolluyorlar ya da SMS gönderiyorlar telefon numaranıza ya da mail gönderiyorlar ama bankayı taklit ederek yapıyorlar bunu. Sanki Banka Transilvanya'dan, sanki BRD'den, sanki BCR'den göndermiş gibi onun da logosunu böyle koyarak e-mailin altına ekleyerek işte ya bir şüpheli durum var, işte bununla ilgili kimlik tespiti yapmamız gerekiyor. Onun için işte bize kimliğinizi beyan eder misiniz falan. Eğer siz o maili ciddiye alır, hani kimden geliyor tam olarak böyle dikkatli bakmazsanız, resmi mail mi, gerçek mail mi, maili ciddiye alır da şifrenizi, bilgilerinizi verirseniz hesabınızı boşaltabilirler anında. Dolayısıyla bankalar diyor ki, güvenlik kuvvetleri de diyor ki böyle bir şüpheli mail aldığınızda ya da SMS aldığınızda mutlaka ve mutlaka bankanızla irtibata geçin. Ya böyle bir bilgi geldi bana, böyle bir mail aldım, böyle bir SMS aldım. Bu doğru mudur? Siz mi bunu gönderdiniz? Siz mi talep ettiniz diye sorun diyor. Ben de bu noktada aman ha dolandırılmayasınız diye size bunu aktarmak istedim. Şimdi biraz magazine kaçan bir emekli haberi vereyim. Emekliler her yerde problem ama bu sefer tersten bakalım olaya. En yüksek emekli maaşı Romanya'da 19.137 Değil mi? 19.137 euro imiş. Yani 95.965 lei imiş. Tabi bunu bir bankacı alıyor. Bankanın en üst artık genel müdür seviyesinde emekli olmuş bir kişidir galiba. Şimdi tabi bu emekli maaşı, 19.000 euroluk emekli maaşı. Tabi bunlar bir tane örnek var böyle. İşte belki yani 15.000 euronun üzerinde belki 10 kişi, belki 50 kişi alıyordur bu maaşı. Ama şöyle ilginç, işte 15.500, 15.162 lei alan, 15.000 lei alan, 3.000 eurodan biraz fazla maaş alan Klaus Iohannis'ten bile fazla, 6 kat fazla emekli maaş alan birileri de var Romanya'da. Bunu belirtmiş olan. Bir de bu arada Şubat ayı itibariyle de Romanya'daki ortalama emekli maaşının ki bunlar ya bundan şöyle diyeyim yaklaşık 20 yıl kadar önce 70 dolarlar 100 dolarların olduğu günleri biliriz. Şimdi bu maaş 2290 liraya kadar yükselmiş. Yani 400 euronun da üzerine 450 euroya yaklaşan bir rakam olmuş. Bunu da ifade etmiş olalım. Şimdi Romanya'nın kayıp altınları vardır. Bu da biraz ekonomik, biraz siyasi gündem olsun. 100 yıldan beri Romanya, bunu 100 yıldan fazla oldu. Romanya bunun peşindedir. Nasıl oldu? Birinci Dünya Savaşı'nda biliyorsunuz Romanya'nın bir ittifak değiştirme süreci oldu. İşte o zamanlar Rusya'ya emanet ettiği, yani bir garanti olarak Rusya'ya naklettiği, Moskova'ya emanet ettiği altınlar var. 90 ton civarında bir altın. Hem de sadece altınlar değil, o zamanki işte kralın değerli eşyaları var, kültürel miras var yani aynı zamanda. Rusya'ya emanet ediyorlar. Sonrasında Rusya'da rejim değişikliği oluyor derken Romanya'nın altınlarına çöküyorlar tabiri caizse ve bu 107 yıl olmuş. 107 yıldır Romanya bu altınlarını istiyor ama yani ben bir tarihçi uzmanla o zamanlar bunun haberini de yapmıştık, görüşmüştük. Yani bir ihtimal böyle bir şey yok. Yani bunun dönüş ihtimali yok gibi duruyor ama ne oldu bugünlerde tekrar bu haber gündeme geldi? Avrupa Parlamentosu'nda Romanya'ya bu kıyak olsun diye, işte Romanya parlamenterlerinin de bir aktivitesi olsun diye muhtemelen bir işte bu altınların Moskova'dan istenmesine dair bir resolution, bir önerge kabul edildi Avrupa Parlamentosu'nda. Yaptırımı var mı derseniz yok ama hani Avrupa Parlamentosu'nda bunun geçmesi Avrupa gündeminde bunun bir kez daha gündem olması anlamına geliyor. Ama yani o altınların Rusya'ya kaptırılmış olması da gerçekten çok büyük, çok acı bir tecrübedir Romanya açısından. Bir başka gündemimiz, sona doğru bir gündem vermiş olayım. Siyasi bir gündem olsun bu da. Biliyorsunuz Finlandiya ve İsveç son NATO'ya üye olan ülkelerden. Şimdi Finlandiya'nın Ukrayna'ya savaş, Rusya ile savaşta Ki Ukrayna'ya gönderdiği bazı teknik cihazlar Romanya üzerinden Ukrayna'ya ulaşacak. Bir de Ukrayna'dan 50 tane askerin Romanya topraklarında eğitilmesi söz konusu. Tabii bunun gibi anlaşmalar, bunun gibi hem NATO ittifakının getirdiği yükümlülükler ama bunun gibi anlaşmalar, bunun gibi aktiviteler, faaliyetler de hem Cumhurbaşkanı'nın imzasına sonra da parlamentodan geçmesi gerekiyor. İşte galiba bugün idi Klaus Iohannis imzaladığını, böyle bir anlaşmayı imzaladığını, böyle bir kararname imzaladığını beyan etmiş ve mektubu parlamentoya göndermiş. Bugün de senatoda ve parlamentoda bu konu görüşüldü ve yani bir sürpriz olmayacağı bekleniyor zaten ki NATO müttefiki olarak bunun, ama yasal süreç böyle olduğu için de parlamentodan onaylanmış olması gerekiyor. Yani Finlandiya'nın gönderdiği askeri mühimmatlar Romanya üzerinden Ukrayna'ya ulaşacak ve Ukrayna'nın 50 tane askeri Romanya topraklarında eğitilecek. Bunu belirtmiş olalım. Hava durumuyla kapatalım. Havalar soğuyor. Ani bir soğuk belki bugünden hissetmeye başladınız. Bu soğuklar daha da devam edecek. Soğuk, yani hava sıcaklıkları düşmeye başlayacak. 10 dereceler, 7-8 derecelere kadar düşecek. Bazı bölgelerde 15 dereceyi de göreceğini öngörebiliriz ama hani genel itibariyle 10 derecelerin sizi biraz üşüteceğini, iyi giyinmeniz gerektiğini düşündürtmesi gerekiyor. Sadece hava sıcaklıkları düşmeyecek, rüzgar esecek, kuvvetli rüzgar. Mesela başkent Bükreş'te saatte 40 kilometreye çıkan bir fırtına bekleniyor. Aynı zamanda da yüksek kesimlerde kar yağacak. Bir de hani demiştim böyle ara ara yağış geçişleri olacak diye. Şimdi bu hafta biraz daha uzun süreli, biraz daha kesintisiz, biraz daha böyle ardışık, böyle belki bir güne yayılan yağışlar arkası arkasına bekleniyor. Bunu da belirtmiş olalım. Yani biraz o noktada bu haftanın soğuk geçeceğini öngörmenizi tavsiye ediyorum sizlere. Bu haftayı da bu arada kapatmış olalım. Haftaya görüşmek üzere. Güncel haberleri sayfamızdan, sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yayını beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Yorumunuz, efendim sorunuz varsa, eleştiriniz varsa onlara da açığız. Onları da yorum kısmına yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.